Canım kızıma tecavüz etti. Metin öz be öz kardeşim. Affet ki kalbinde affedememenin kızımın kızına annelik yapmak çok zordu. Affet beni kızım. İçimdeki bu yarayla kızım acısı kalmasın.
Hayatta hiç kimse canımı senin kadar acıtmadı.
Annene bütün hayatımın en güzel şeyi.
Ortada Nalan diye bir şey bırakmadı. Ama yine de seni çok seviyorum. Anne. Anne.